bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, Bitlis'in birçok köyünde yeni doğan bebeklerin çoğunda tuhaf rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlar. Bazı bebekler el ve ayakları olmadan, bazıları ise tek gözlü veya yılan derisi gibi pullarla kaplı olarak dünyaya gelir. Bu durum, köylülerde büyük bir korku ve endişe yaratır. Bebeklerdeki bu hastalıkların sadece doğal bir sakatlık değil, bir lanet veya büyü olduğunu düşünen köylüler, bu durumu çözmek için çeşitli tartışmalara girerler. Kimi köylüler, bu durumun Allah'ın bir cezası olduğunu savunurken, diğerleri musallat olan kötü ruhlar veya büyüler yüzünden olduğunu düşünmeye başlar. Umutsuz köylüler, hastalıklı bebeklerin tedavisi için çare bulma arayışı başlar. Aynı sorunları yaşayan aileler, bir araya gelerek topluca yardım aramaya karar verirler. Bu süreçte, büyücülükle tanınan Belkıs Ana'nın ismi sıkça anılmaya başlanır. Köylüler, Belkıs Ana'nın büyücülük yeteneklerine ve tılsım işlerine olan inançlarıyla onun yanına gitmeye karar verirler. Belkıs'ın çevrede iyi bir insan olarak bilindiği ve musallat vakalarını çözdüğü söyleniyordu. Bu nedenle, köylüler umudunu ona bağlayarak yola çıkar. Köylüler, Belkıs'a gittiklerinde onun kendilerini dinlemesini ve yaşadıkları sorunları anlatırlar. Belkıs, onlara yaşadıkları bu olayların günahlarının bir cezası olduğunu ve her aileden bir çocuğun kendisine getirilmesini ister. Böylece kötülüğün kaynağını bulabileceğini belirtir. Bu belanın kalkması için köylülerden bazı tuhaf isteklerde bulunur. Bu isteklerinden biri de, bir domuzun öldürülmesi ve derisinin kendisine getirilmesini ister. Ayrıca, domuzdan akan kanın her akşam içilmesini talep eder. Bu tür uygulamalar, köylüler için rahatsız edici olsa da, ona olan inanç nedeniyle bu talepleri yerine getirirler. Belkıs'ın talimatlarına uymaya başladıktan sonra akşam köylüler evlerinde tuhaf sesler duymaya ve evin içinde bir şeylerin hareket ettiğini, bazen de siyah keçileri gördüklerini ve bu durumun sabaha kadar sürdüğünü söyler. Başka bir olayda bir gece, hastalıklı bir bebekle birlikte köylüler Belkıs'ın evine doğru yola çıkar. Evin bahçesinde toplandıklarında Belkıs onları karşılar ve dua etmeye başlarlar. Yaklaşık on beş yirmi kadın, ellerinde Kur'an-ı Kerim ile Belkıs'ın etrafında toplanır. Belkıs, bebeği kucaklayarak ayetler okumaya başlar ve bebeğin üzerinde Arapça yazılar ve semboller çizer. Bu sırada garip bir şey olur, evin içinde soğuk bir rüzgar eser ve ışıklar sönmeye başlar. Kadınlar korkuyla birbirlerine sarılırken, Belkıs'ın sesi yükselir. Tam o anda, odanın köşesinde siyah bir gölge belirir. Bu gölge hızla beşiğin yanına doğru hareket ederek ve bebeği alarak kaybolması orada bulunan kadınlar, dehşet içinde çığlık atar. O an herkes panik içinde dışarı fırlar. Köyün karanlık gecesinde çığlıkları yankılanır.
Bu olaydan sonra köylüler, Belkıs'ın evine bir daha gitmek istemezler. Bu olay, Dabbe beş filmine de konu olmuştur. Filmde Belkıs, cinlerin musallat olduğu bir genç kıza yardım etmeye çalışmaktadır. Ancak onun iyi niyetinin altında karanlık planlar gizli olduğu anlaşılmaktadır. Gerçek hayatta ise köylüler, Belkıs'ın dolandırıcı olduğunu düşünerek jandarmaya bildirir. Yapılan araştırmalarda, Belkıs hakkında hiçbir kayıt bulunamaz. Ne geçmişi ne de kimliği hakkında. Evine giden jandarma ve köylüler evin içinde kimseyi bulamaz. Eşyalar tozla kaplı, sanki bu evde daha önce kimse yaşamamış gibi. Belkıs'ın kaybolmasıyla birlikte köydeki hastalıklı doğumlar devam eder. Köylüler tekrar Belkıs'ın evine gitmeye çalışırlar ama kapıyı açan kimse olmaz. Jandarma, Belkıs'ın yaşadığına dair hiçbir belge bulamaz ve bu durum köylüler arasında onun bir cin veya ifrit olduğuna dair spekülasyonlara yol açar. Bitlisli Belkıs'ın gizemi, hem korku hem de merak unsurları barındırarak zamanla, onun kim olduğu ve kaybolmasının ardındaki gerçekler hala belirsizliğini koruyor. Bu durum, köy halkının hayatında derin izler bırakır. Bu olaydan sonra birçok kişi köyleri terk ederek başka yerlere göç eder. Bu olay bugün halen araştırma konusu. İslam'da büyü yapmak ve yaptırmak büyük bir günah olarak kabul edilir. Bakara yüz ikinci ayetinde büyü ile uğraşanların ahirette nasiplerinin olmayacağı belirtilmektedir.